Rüyada deli görmek, insanların deli diye tabir ettiği kişiler görmek veya delirdiğini görmek, deli olduğunu, kafayı sıyırdığını görmek tabir olarak neyi ifade eder? Gelin bunu konuşalım kardeşlerim. Rüyada tanınmayan, bilinmeyen bir deli birisini görmek, deli sözü de dilime çok ağır geliyor ya. Ee, <laughs> Tövbe nauzubillah, tövbe nauzubillah. Kim olduğu bilinmeyen, tanınmayan bir deli görmek, hayır ehli olan bir kimseye, insanların tanıdığı böyle hani muhitlerde vardır ya, köyün delisi vardır. Bir mahallede böyle insanların deli diye hitap ettiği insanlar vardır. Bilinen deli de kardeşlerim ibretli işlere, evet ibrete tabir edilir. Ee, sevgili kardeşlerim, bir şeyin e, dokunması veya temasıyla aklında noksanlık meydana geldiğini görmek, aklını yitirdiğini görmek büyük günah işlemeye işarettir. Bir şey dokunduğu için veya bir şey temas ettiği için delirdiğini görmek büyük günah işlemeye veya kardeşlerim faiz yemeye işarettir. Sebepsiz bir delilik kardeşlerim mala, din ve dünya işlerini, din ve dünya işlerini böyle akıl ve itikat ölçülerinde yürütmeye işarettir. Delilik dünyanın kişiye meyletmesine, efendim onu isteyen kişi için dünyalığa işarettir. Dünyayı isteyen bir kişi için dünyalık demektir. Bazı insanlar dünyaya çok ehemmiyet verir. Çalışır, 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 çalışır. Evim olsun, işim olsun, arabam olsun, çocuğun evi olsun, çocuğun arabası olsun, çocuğun işi olsun. Emekli olur, yine çalışır, hafta içi çalışır, hafta sonu çalışır, gece çalışır, gündüz çalışır. Hula bir dur ya. <laughs> Ya bir fren yap ya mübarek. Ya bu kadar dünyaya çok meylediyoruz ya. Ne olacak böyle? Allah Resulü Efendimiz evet diyor, hiç ölmeyecek gibi dünyaya çalışın diyor ama hadisin devamında da diyor ki yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışın diyor. Ne haber? Ya kişinin dünyaya çok meyletmesine, dünyalık isteyen kişi için dünyalığa, dünyalık istemeyen, manevi güzellikler, nimetler isteyenler için de kamil mümin olmaya işarettir. Ya deli görmek veliliğe işarettir yani. Kardeşlerim, delilik kimi insanlar için de saltanat, hükümranlık, ya kıdem, böyle mevki, makam anlamında. Kimileri için de sevgili kardeşlerim böyle bir mala veyahut mirastan geçinmeye kardeşlerim işaret etmektedir. Sonu kederle bitecek işlere işarettir. Kulluk kaygısı taşıyan insan için güzel ve salih amele işarettir kardeşlerim.
Delilik bazı kaynaklarda ifade edildiğine göre e, aşık olmaya, sevdiği kişi veya sevdiği varlık için böyle akıl ölçüsünü aşmaya işarettir. Bazı kaynaklarda da imanın kamil olmasına, kamil bir imana, efendim halis bir Müslümanlığa işarettir. Çocuğun delirdiğini görmek rüyada, çocuğun delirdiğini görmek o çocuğun babasının zenginliğine işaret eder. Kadınınki de kadının delirdiğini görmek o senenin bol olacağına, ürünlerin, mahsullerin bol, fiyatların böyle e, ucuz olacağına kardeşlerim işaret etmektedir. Rüyasında deli gören kimse, akıl hastası diyeyim ben ya. Rüyasında akıl hastası gören kimse yeni birisiyle tanışır kardeşlerim. Bir akıl hastasının size bir şey vermesi, o da kardeşlerim kısmet olarak yorumlanır. Kısmet. Rüyada böyle kafayı sıyırdığını, aklını yitirdiğini gören kimse bir konuda isabetli karar vererek çevresinde hayranlık uyandıracak anlamına gelir. Rüyasında deli gören kimse yeni birisiyle tanışır diye ifade ediliyor. Kardeşlerim, bir akıl hastasının bir şey vermesi kısmet anlamındadır ve rüyasında kendisinin aklını yitirdiğini görmek, etrafındaki insanları mest edecek böyle güzel kararlar vermeye kardeşlerim delalet eder. Böyle akıl hastası birisine rüyada bir şey verdiğini görmek, o da kısmettir kardeşlerim. Aynı zamanda kişinin çevresinden olmayan bir yabancıyla tanışacağına, dostluk kuracağına işaret etmektedir. Rüyasında aklını sıyırdığını gören kimse ise önemli bir konuda çok doğru bir karar verecek diye kardeşlerim kaynaklarda ifade edilmektedir. Ee, bazı alimler bu akıl hastası görmek, rüyada deli diye tabir edilen insanları görmeyi diyor ki rüya sahibinin kısmeti açılır. İzzet ve zenginliğe kardeşlerim e, ifade eder, tabir edilir. İffeti ve zenginliği, izzeti çağrıştırır sevgili kardeşlerim. Dünyanın kendisine yönelmesini sembolize eder ve onu arzu eden kişi için, dünyalık şeyler isteyen kişi için, belki yoksul, ihtiyacı var, fakir birisi, onlar için de ferahlık demektir. Bir takım sevinçler, mutluluklar demektir kardeşlerim. Rüyada bir kimsenin e, Bir şeyin dokunması için, böyle dokunması sebebiyle veya aklında noksanlık meydana geldiğini görmesi o kişinin faiz yiyen birisi olduğuna işarettir. Bazı kaynaklar da kardeşlerim deliliği cennete girmeye, cennet, cennete girmeye kardeşlerim işaret sayarlar. Ya rüyayı görenin deliliği nispetinde, oranında ona gelecek mal mülk ifade edilir diye kaynaklarda geçiyor. Çocuğun aklını kaybetmesi babası için zenginlik, kadının aklını kaybetmesi o da çarşı pazar için, efendim alışveriş için ucuzluk ve bolluk anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Böyle güzel davranışları da e, ifade eder ha. Evet hocam rüyada ben diyor deli olduğumu, delirdiğimi gördüm. O kardeşlerim e, haram mal kazanç, e, kazandığım paraya haram mal karıştırdığına işarettir. Faiz yediğine işarettir. Allah muhafaza, Allah uzak etsin. Sara hastalığına tutulup aklını kaybettiğini kardeşlerim e, işaret ediyor, biliyor musun? Allah uzak etsin ya Rabbi. Allah'ım şifa versin. Öyle insanlara da böyle nöbetler falan geliyor. Kötü bir şey. Allah muhafaza. O an aklını kaybediyor insan. Kendinden geçiyor. Ne yaptığını bilmiyor. Baygınlık geçiriyor. Kriz geliyor falan böyle. Allah-u Teala muhafaza eylesin kardeşler. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Allah'ım aklımıza mukayyet olsun. İnşallah akıl sağlığımız, ruh sağlığımız, beden sağlığımız, Allah'ım bunları muhafaza eylesin. Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Siz de gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız eğer videonun yorum kısmına yazın. Biz de rüyalarınızın tabirini paylaşalım. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.